Herkese merhaba. Bugün e, çalışmamız e, hem hepimiz için önemli bir çalışma. Çünkü iş, kariyer, e, hayatımızdaki mesela ilerlemeyi istediğimizde bile işte paramız artarsa, kariyerimiz artarsa daha güzel eğitimler alabiliyoruz veya e, değerimiz artıyor gibi inançlarımız çok. Mesela yani çünkü e, bizim hayatımız değişiyor. Mesela bir kafeye bile gittiğimizde, oturduğumuzda e, maaşın var ki rahatça yiyebiliyorsun. Hani diğer ay tamam, diğer ay hallederim falan diyoruz ama e, maaşımız az olduğunda biz onu işte ya da aylık bir gelirimiz az olduğunda ya da işimiz olmadığında biz kendimizi sıkıyoruz, işte o eğitim alamam, işte kendimizi değişmeye ve dönüşmeye bile kapatabiliyoruz. Onun için hani iş zaten şifacılığa geldiyseniz bu konuyla hepsi var. Tabii yükselmemizde de anlam var. Mesela yükselemiyoruzdur, korkularımız vardır kariyer hayatımızda. İşte sıkıntınız varsa eğer işe girememekle, işte iş, kariyerle ilgili babanıza bakacaksınız. Babanızla aranız nasıl? O ilk olarak bunu söyleyeyim. Şimdi hazırsanız bu hem iş ve kariyer kapılarınızın açılmasına, işe girmeniz için ve iş ve kariyer ile kodlarınızın şifalanmasına, yani e, yükselişe çıkamıyorsanız işle ilgili işte işten e, yüksek maaş alamıyorsanız bunlar için yapacağım. Yani hepiniz dinleyebilirsiniz. Hani işte çalışıyorum ben zaten, bunu dinlemesem olur mu gibi değil. Hani dinlememem mi gerekir? Hayır tabii ki de. Belki size daha iyi iş gelecek. Hani müdürlük teklifi gelecek. Böyle bir şey de olabilir. Yükselmeniz için de niyet edeceğiz. Ya da maaşı yükse-, yükselecek ya da e, korkularınız vardır. Hep işe giderken rahatsız olduğunuz. Bunlar şifalanacak. Yani bunu dinlemeniz daha iyi. Ya sizde yoktur, çocuklarınız şifalanır. Öyle düşünün. Onun için her türlü şifalanmanızı niyet ediyorum. Hazırsanız çalışmayı zaten J A S'ı biliyorsunuz. Ama ben sadece, çünkü her pazartesi bir çalışmamız var. Ee, her gün yeni bir çalışma atıyoruz. Şimdi hazırsanız omurganız dik, e, uzanabilirsiniz ya da e, ayakta şey e, <laughs> oturabilirsiniz, ayakta değil, kusura bakmayın. E, eliniz ayağınız bağlı olmadan enerji akışıklığı e, sağlansın diye, daha fazla şifa aksın diye öyle durabilirsiniz. Nasıl rahat hissediyorsunuz? Sadece omurganız dik ve eliniz ayağınız bağlı olmasın. Altıncı çakramıza, yani üçüncü gözümüze, epimizin bezine üç kere tıklayacaksınız. Her tıkla dediğimde oraya tıklamayı unutmayın ve kaşınızın ortasına hangi parmağınız fark etmez üç kere tıklayacaksınız tıkla dediğimde.
Evet. İşe girmedim, tekrar dinlemeli miyim? Hayır. Belki de e, hazır olmanız için önünüz açılacak. Belki daha çok şifalanmanız gerekiyor. Bunun gibi şeyler var. Ee, onu söyleyeyim. Ama bu çalışma bitmiştir. Hani yeni bir iş, kariyer kapısı diye bir şey açarız. Tamam, o zaman dinleyebilirsiniz. Onu unutmayın. Evet, hazırsanız gözler kapalı ve içinizden bu çalışmaya izin veriyorum deyin ki sıkıştırdıysak enerjimiz açılsın ve üç kere tıklayın. Sevgili yüksek benliğim, beden devamın yüksek benliği ve takım arkadaşlarımın yüksek benliği, gözler kapalı. Lütfen enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bütün enerjimizi, farkındalığımızı, enerjetik referans noktalarımızı, oryantasyon noktalarımızı ve çabalarımızı şimdiye toplayın. Derin bir nefes alın ve boğaz çakranıza toplayın. İlahiyatınıza çekin ve çabalayın. Sevgili yüksek benliğim, lütfen enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak ilahiyatımın omurganın ön yüzüne nazikçe sabitleyin. Kalbinize oturun, odaklanın. Beni bedenime çabala ve toprakla, manyetiklerimi arındır, güçlendir, yeniden kalibre et ve dünyanın derinliklerine doğru köklendir. Derin bir nefes alın ve verin. Üç kere tıklayın. Sevgili yaratıcı kaynak, yüksek benliğim, yükselmiş üstadlar, baş melek rehberler ve gelecekte yükselmiş üstad olan benliğim. Lütfen bu çalışma boyunca bizlerle birlikte olun. Bizler için korunaklı, güvenli, kutsal bir alan yaratın. Kendi öz şifa kaynağımla kaynayan kalbindeki ilahi kıvılcımla bağlantıya geçebilmem için yardımcı olun. Teşekkür ederim. Kendinizi e, altın kürede ya da koşulsuz sevgide sarmalandığınızı hissedebilirsiniz. Bu çalışma boyunca üç kere tıklayın. Anne, baba, tanrı, çocuğun. Şık olanları zamansız olarak yapıyorum. Bu arada her ne zaman dinlerseniz o zamandır. Bunu unutmayın. Hepiniz için geçerlidir. Sana havale ediyorum ve onun yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürmemizi talep ediyorum. İş ve kariyer kapıları, e, kapılarımızın açılmasına, işe girmeye ve iş ve kariyer ilgili kodlarımızın şifalanmasına, iş ve kariyer e, alanında yüksel, e, yükselebilişimiz, e, yükselebilmemiz için önünde ne arınması gerekiyorsa onların arındırmasına, iş ve kariyer hayatımızda maaşımızın artmasına, yüksek maaşta alabilmemiz için nelerin şifalanması gerekiyorsa onların şifalanmasına, e, işe girmek istiyorsak e, başvurularımızın kabul olması için e, onların şifalanmasına, iş ve kariyer hayatımızda neye engel oluyorsa onların da şifalanmasına, arınmasına niyet ediyorum. Senden bunları kaynağına götürmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış olduğu yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm realite ve zaman uzay sürekliliğinde Ruhunun en yüksek iyiliği için var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilirim. Benim değil senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Üç kere tıklayın. Sessiz kaldığımda sizin için niyet ettim onun için. Evet. Eğer içinizden hani e, bir iş başvurusu yaptıysanız ona kabul etmeyi de niyet edebilirsiniz. Ve üç kere tıklayın ondan sonra izin veriyorum diye bu çalışmaya. Daha e, ha, e, hayırlı olması için niyet edebilirsiniz kendiniz için. Benim için hayırlısıysa, vesile ise e, bu iş yerine girmeyi nasip eylesin diye olmasına niyet ediyorum deyin. Üç kere tıklayın. Teslimiyette miyiz? Evet. Üç kere tıklayın. İzin var mı çalışmaya? Evet. Üç kere tıklayın. Üçüncü dosyaya gidiyoruz. Yadsıma dosyası. Şimdi e, bakalım e, biz yeteneklerimizi ve gerçeğimizi nasıl, nasıl olumsuzluyor, e, olumsuzluyoruz, yadsıyoruz, bakıyoruz. Kişinin yang ve hissesini yadsıması. Bu ne? Yang bizim e, sağ tarafımızdır. Yani eril tarafımızdır. Baba tarafımızdır. İşte erkek işte e, vermekle ilgilidir. E, verdikçe daha çoğalır. Hatta paramız, işte gücümüz, hani neyi niyet ediyorsak, başka e, kontrol mesela edemiyorsak otorite gibi gibi düşünebilirsiniz. Üç kere tıklayın. Bunu yadsıyormuşuz. Kadın olduğumuzda e, işte erili yankı almamalıyız gibi düşüncelerimiz oluyor ama dengeli olmamız gerekiyor. Üç kere tıklayın. Beslenmeyi yadsıması. Bu da e, sevgiyi alıp verme, işte neyle beslenmekle ilgili sıkıntımız varsa oymuş. Üç kere tıklayın. Gerçeğini yadsıyormuşsun. Üç kere tıkla. Belki sen o şeyi istemiyorsun. Onu yadsıyoruz ya da istediğimiz şeyi tam e, kendi gerçeğimizi yadsıyoruz. Üç kere tıklayın. Bir kabahati yadsıyormuşuz. Üç kere tıklayın. Bir kimliğin yadsınması. Üç kere tıklayın. Ve şimdi dosyaya gidiyoruz. Reddettiğimiz dosya. Bu da bizim öz kaynağımızı dışarı ittiğimiz bir dosya. Bakalım neyi reddediyoruz. Kalbimizi reddediyormuşuz. Kalbimiz sevgide ne kadar olmuyorsa, yani sevgi alıp veremiyorsa parayı da alamayız. İş hayatımız da hani tam olmuyor. Hani ilişki olarak tam düşünmeyin. İlişkimiz zaten parayla hani eş değer gider. Şimdi yani ilişkilerimiz güzelse paramız da daha çok olur. Onun gibi düşünebilirsiniz. Gözler kapalı.
Var olan her şeyin yaratıcısı, alanımızdan ve bedenimizden reddetmiş olduğumuz tüm danışanlarım zamansız olarak niyet ediyorum kim ne zaman dinlerse kalbini dışarıya atmış, bu şekil ve sembol ya da renk görebilirsiniz kalbim. Şimdi o kalbinizde olması gereken yere yeniden bütünleştiğinizi hissedin. Kalbinize yerleştirin, yerleştirin, izin verin. Herkes için tamamlandım. Evet, üç kere tıklayın. Sezgi ve öngörümüzü reddediyormuşuz. Gözler kapalı. Var olan, ya çünkü işte bazen bize sezgi ve öngörü veriyordur. Biz onu reddediyoruzdur. İşte ya ben bu işi yapamam diyoruzdur. İşte e, ya da kendimizin alt bir versiyonudur. Ama orada yükselip o işe girip e, daha yükseklere çıkabiliriz. Aslında biz onu kabul etmiyoruz. İşte sonra işte belki e, güzel bir iş yapacaksın aman kimse beğenmez işte rezil olmayayım diye sezgilerimizi dinlemeyip o dosyayı mesela müdüre göstermiyoruzdur yükselmemiz için. Ya da işte kendinize göre yorabilirsiniz bu. Şimdi gözler kapalı yine. Var olan her şeyin yaratıcısı, sezgi ve öngörünüzü reddetmişsiniz ve alanınızdan etmişsiniz. Onlar sezgi ve öngörünü yeniden bütünleşmeye talep ediyorum. Sezginiz ve öngörü nereye gitmişsiniz bir bakın. Arkanızda, önünüzde, her yerde bakın. Arkanızda da atmış olabilirsiniz. Şekil, sembol, sayı, renk mi bir bakın. Ve onunla o şekli bütünleştiğinizi hissedin. İzin verin. Tamamlandı mı? Evet. Üç kere tıklayın. Evet, istemeye başladım. Şükürler olsun. Üç kere tıklayın. Beslenmeyi reddediyormuşuz. Zaten sevgiyi alıp verememekle ilgili, işte parayı alıp verememekle ilgili çok beslenmek konusu. Şimdi gözler kapalı, var olan her şeyin yaratıcısı, alanınızdan ve bedeninizden reddetmiş olduğunuz, reddetmiş olduğunuz, var olan her şeyin alanınızdan ve bedeninizden reddetmiş olduğunuz beslenmeyi, yeniden bütünleşmeyi talep ediyorum. Zamansız olarak niyet ediyorum. Hepiniz ne zaman izin verdikçe o duygunuz, bedeninizi kabul ediyorsunuz. İzin verin.
Evet. Bu şekilde bütünleştiğinizi hissedin. Şekil mi, sembol mü, renk mi bir bakın. Tamamlandım, evet. Üç kere tıklayın. Yedinci dosyaya gidiyoruz. Tabu dosyası. Bakalım neler çıkacak. Umuda sahip olmayı izinli değilim. Artık belki çok başvuru yaptınız. Artık işe girme, umuda artık sahip değilim. Kırılacağım, üzüleceğim diye o umudumuzu kaybetmiş olabiliriz. Üç kere tıklayın. Yank açılma, gerçekleştirme ve tezahüre izinli değilmişiz. Tam zaten orada yankı yatsıyorduk. Bunda da yank açılma dedi. Gerçekleştirmeye, tezahüre izinli değilmişiz. Yani iş başvurusunu gerçekleştirmeye ya da işin işte maaşı yükseltmeye, kendi kariyer hayatınızı yükseltmeye, gerçekleştirmeye izinli değilmişiz. Bu konuyla ilgiliymiş, süper. Üç kere tıklayın, gördük, şifalandık. Esnek olmaya, yani değişimden, e, değişme, değişimden re-, rahatsızlık olma gibi esnek olmaya izinli değilmişiz. Üç kere tıklayın. Dokuzuncu dosyaya gidiyoruz. Yanlış dosyası. Diğerleri ve kendimizi nasıl olumsuz bir hale getiriyoruz ona bakacağız. Baskılıyormuşuz. Üç kere tıklayın. E, ka-, e, karışıklık yaratıyormuşuz. Üç kere tıklayın. Anlaşmayı bozuyormuşuz. Üç kere tıklayın. Yargılıyormuşuz. Üç kere tıklayın. Dosyalar tamamlandı mı? Evet. Üç kere tıklayın. E, dosyalar. Üç kere tıklıyoruz. Üç kere tıkladık. Şimdi kaynağa bakacağız. Bunun söz konusu etkisi neymiş? İyi esnedim. Ya güzel şifa attı. beş. Kendisi adına etkiyi arındırabilecek çocuğu olmayan ata çıktı. Annemi. Herkes için anne tarafı, herkes için er, e, anne tarafı kadınmış. Üç nesil önce. Evet.
Anneannemizin annesi, yani büyük ninemiz diyen vardır. İşte büyük babaanne diyen vardır. Onun mesela aileden biri, herkes için aynı mı? Hayır. Bazılarının arkadaşıdır belki büyük annenin ya da bazılarının için e, akrabadır, bazılarının arkadaşıdır onun. İşte bu e, anne tarafınızda bir akraba ya da arkadaşı işte o büyük anne e, büyük anneannenizin çocuğu olmayan bir ataymış. Yani çocuğu olmadığı için e, olmadığı için demiş ki işte ya senin torunlar benim torunlar, aa üzülme sen işte hani bizim torunlarımız hani birbirimizin torunları gibi olduğu için siz onun etkiyi de işte ben onun torunuyum da hani deyip bu etkiyi şifalandırmak için almışsınız. Yani kendinizi onun da torunu olarak görmüşsünüz atanız. Kendisi adına etkiyi arındırabilecek çocuğu olmayan ata ya da büyükler bunu konuşmuş işte senin torunun benimdir gibi. Onun için biz bunu şifalandırmaya niyet etmişiz. Üç kere tıklayın. Bakalım olgu. O neler yaşamış olgu. Sevgisiz evlilik yaşamış. Üç kere tıklayın. Küçüklük, çocukluk yaşlarda yaşanan taciz yaşamış. Üç kere tıklayın. İntikam amaçlı hastalık oluşmuş. Üç kere tıklayın. Yalan söyleme olmuş. Üç kere tıklayın. Duygusal ezilme, baskı görme görmüş, işkence. Üç kere tıklayın. Olgu tamamlandı mı? Evet. Olgu tamamlandı. Üç kere tıklayın. Şimdi ruh tepkinize bakacağız. Üç kere tıklayın. Peki bizim bu ruhumuz nasıl etkilendi? Ona bakıyoruz. Başka birinin hatalarından dolayı cezalandırıldığımız için başkalarıyla ilişkide olabilme yeteneğimiz bozulmuş. Yani biz başka biri tarafından cezalandırırız. İşte belki de e, onu o yaptı mesela kardeşiniz. Siz, siz cezalandırıldınız. Ondan siz başkalarıyla ilişkide olabilme yeteneğiniz bozulmuş. Bu da işte işlerden dolayı işte girmek istemiyorsunuzdur. Biriniz işte büyüğünüz hata yapar, size suç atar. İşte biriniz başvuruyor, o önce yapar, yine siz cezalandır diye başkalarıyla ilişkide olabilme yeteneğimiz bozulmuş. Üç kere tıklayın. Şifalandı şükürler olsun. Peki arınmalara geçelim.
Kaldırılan etkilerin yerine olumlu niyetler koyacağız şimdi, şükürler olsun. Gözler kapalı bu çalışma boyunca. Bedeninizde, Tanrı'dan, bedeninizde ve alanınızda acı yamaların kaldırılmasını talep ediyorum. İzin veriyorum, izin verin lütfen. Bedeninizde ve alanınızda acı yamaların karanlık ışıklarını da görebilirsiniz. Bedeninizden ve alanınızdan çıktığını, yukarı doğru gittiğini görebilirsiniz. Ya da acı yamaların kalktığını, gördüğünü ya da duyabilirsiniz bitti diye ya da görüyor, gidiyor diye. Herkes için tamamlanmış mı? Evet. Üç kere tıklayın. Şimdi gözler yine kapalı. Kişinin kaynak için tutmakta olduğu tüm sorumlulukları geri gönderiyoruz. Evet, izin veriyorum deyin. Bedenim ve takımım da aynısını yapmalarını sağlayın. Artık bu atamızdaki her sorumluluğu bırakıyoruz. Artık temizlendi çünkü artık ihtiyacımız yok. Temizlendi. Üç kere tıklayın. İlgili herkesi affedin. Üç kere tıkladıktan sonra buna sebep olan, işte e, sizi üzen, kıran, işle ilgili olsun, başka biriyle, ilişkiyle ilgili olsun, aileniz tarafından kırıldığınız herkesi, ilgili herkesi affetmeye niyet edin. Herkes için tamamlandı mı? Evet, üç kere tıklayın. Bayağı iyi esnedim, şükürler olsun, şifa sattı. Şimdi Tanrı'dan bedeninizde ve alanınızda bulunan ağıza benzeyen şekillerin kaldırılmasını talep ediyorum. Bedeninizde ve alanınızda bir bakın, ağıza şekli benzeyen hepsi bir süpürge gibi yukarıdan çektiğini görebilirsiniz ya da gittiğini görün. Bedeninizden kalkıyor ve gidiyor. İzin verin. Şifalanıyorsunuz. İzin verin. Tamamlandı mı? Evet, üç kere tıklayın. Evet, üç kere tıklayın. Aramalar tamamlandı mı? Evet, üç kere tıklayın. Çözülüm oldu mu? Evet, üç kere tıklayın. Oldu mu? Evet. Üç kere tıklıyoruz. İşleme süresi var mı? Bakıyorum. yirmi dört saatte tamamlanacakmış. İşleme süresi vermedi. Evet, bu konuyla ilgili bir çalışma açmıyoruz yirmi dört saat boyunca.
Devam seansı var mı? Hayır. Üç kere tıklıyoruz. Ee, ev ödevi var mı? Hayır. Üç kere tıklıyoruz. Şükürler olsun. Kutsama var mı? Evet. Ruhtan gelen armağanlar. Bakalım neler gelecek size. Seansta e, yapılan çalışma için ruhtan gelen armağanlar bakalım. Üstatlık ve kişinin amacına, misyonuna yönelik sezgisin, e, sezginin yerine gelmesi verdi. Üç kere tıklayın. Günahkar olmaktan özgürleşme verdi. Üç kere tıklayın. Diğeri ve diğerleriyle Tanrı'ya yakınlık ve duyarlılık verdi. Üç kere tıklayın. Kimliğin bağımsızlığı, ne olmak istersen onu ol verdi. Üç kere tıklayın. Kalbinin buyruğunu izleme cesareti verdi. Üç kere tıklayın. Anda kalma yeteneği ve zihinsel berraklık verdi. Üç kere tıklayın. Kutsamalar tamamlandı mı? Evet. Üç kere tıklayın. Şimdi kapanış yapacağız. Üç kere tıklıyoruz. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Ve başınızın üzerinden ruh yazıdan gelip tepenizin içine akan anne, baba, Tanrı, Allah sevgisini hissedin. Onun içine akmasına ve ilahi aklınızın, beden devanızın ilahi aklına ve tüm çakralarınızın doldurmasına ve öylelikle onların şifalanmasına, dengelenmesine ve merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onların kusursuz tanrısal e, kopyalarını geri döndürmesine izin verin. Bembeyaz ışıklarda olduğunu hissedebilirsiniz taç çakranızın oradan girip. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onların kusursuz tanrısal kopyalarını geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedeninizde doldurmasına izin verin. Bembeyaz ışıklar dışarıya akıp oralarda dolduğunu görebilirsiniz. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmeninize ve rehberlerinize, yüksek benze bedeninize ve onun yüksek benli bedeninize takımına, beden devanızın takımına teşekkür sunun. Kalbinize elinizi koyup teşekkür ederim diyebilirsiniz. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Üç kere tıklayın. Sevgili yaratıcı kaynak, yüksek benliğim, yükselmiş üstadlar, baş melek rehberler ve gelecekte yükselmiş üstad olan benliğim. Lütfen bu çalışma boyunca bizlerle birlikte olun, bizler için korunaklı, güvenli, kutsal bir alan yaratın. Kendi öz şifa kaynağımla, kaynağın kalbindeki ilahi kıvılcımla bağlantı geçebilmem için yardımcı olun. Teşekkür ederim deyin. Üç kere tıklayın. Evet.
Ben doğruyu okudum değil mi? <laughs> Bir anda sanki şeyi okudum gibi oldu da. Şöyle e, küçük bir niyet edeyim onu okudum mu diye. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yolunuzun tüm referans noktalarınızın ve ızgara, ızgara, e, ızgaralanmanızı güncellemesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerin, düzeylerin ve bileşenlerin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyi için hangi dereceye olması uygunsa o derece nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun öyle ve öyledir. Diğerine ihtiyacımız varmış ki okudum. Birden gözüm kaydı. Şükürler olsun. Şifa oldu. Ee, güzel bir şifa arınması oldu. Şükürler olsun. Evet, güzel böyle e, farkındalığınız ya da güzel şeyleri fark edip işe girerseniz e, bana mesaj atmayı unutmayın. Hepinizi görüşmek üzere.